Dudaklarınıza, yüzünüze, kirpiklerinize gösterdiğiniz özeni keşke masanıza da gösterseydiniz.
Şöyle ki Damla Hanım kendisiyle karıştırmış, kendisi yapay olduğu gibi çiçeği de yapay kullanmış. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
çok
Kendisi çok doğalmış gibi bu arada Zuhal Hanım.
Nohutları siz mi haşladınız?
Evet, ben haşladım.
Gayet güzel.
Tebrik ediyorum, beklemediğim performans çorbada göstermiş.
Vallahi güzel olmuş.
Eksik menü diye çok üstüme gelecekler. Eğer yemeklerim lezzetliyse eksik diye e, haksızlık yapamazlar.
Ben hala Ufuk'un kalorilerinde o kadar mutlu hissediyorum ki kendimi. Ben oradayım yani.
Ya internete o kaynakları koyan arkadaşa selam olsun.
Ee, biz bunun sosunu nasıl yapacağız?
İşte siz yapacaksınız. Onu da bugün bir değişiklik yaptık. Yemekteyiz de e, yarışmacılar. Haydi hep beraber kalkalım, barbekü sosu yapalım. Çünkü barbekü sosu yok.
Salatanız da yok galiba.
E, salatam ve barbekü sosum yetişmedi.
Rujunuzu tazelediniz mi rujunuzu yemek yaparken?
Tazeledim rujumu.
Rujunuz belli oluyor. Tazelendi.
Ona zaman bulabilmişsiniz.
Eksik menü, eksik menü.
En çok ben Handan Hanım'ı sevindirdiğim için üzülüyorum.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V sekizde.